Evet, ilk telefonumuzu alalım. Ee, sohbetimiz devam edecek. Alo, selamünaleyküm.
Please stay on the line.
Alo. Ünzüle Geyik Eskişehir'den. Hayırlı sabahlar. Düştü mü hattı arkadaşlar? Peki diğer hattı bağlasınlar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Televizyon sesini sonuna kadar kısarsak Fatma Hanım, daha rahat konuşuruz inşallah.
Evet.
Hayırlı sabahlar diliyorum. Buyurun.
Hayırlı sabahlar hocam.
Buyurun, sorunuz var sanıyorum.
Hocam size bir sorum var.
Evet.
Ben elli iki senedir evliyim. Kayınvalidem öleli on beş sene oldu. Onu devamlı hep rüyamda görüyorum. Hep eski çektiğim çileleri görüyorum. Acaba bunun yani sorunu nedir yani? Benden bir şey mi bekliyor yoksa hakkını helal et diye mi? Çünkü çok çektim ondan ben hocam.
Peki nasıl görüyorsun? Güzel mi görüyorsun? Sana ne diyor?
Yok, hep eski kötü hayallerini görüyorum. Yani bana eskiden yaptığı kötü hayalleri görüyorum. Yani nedir bu hocam yani?
Kaç sene oldu? Hakkını helal etmedin herhalde.
Hocam bazen diyorum hakkımı helal etmiyorum diyorum. Çünkü o ettikleri aklıma geliyor.
Hmm.
Sonradan da diyorum dar yerlere yatıyor. Hakkım helal olsun diyorum ona.
Eşin hayatta mı?
Evet, evet.
Onun da annesi değil mi?
Evet, onun da annesi. Evet hocam.
Ee, onunla aran nasıl?
Ondan iyiyim hocam. Ondan iyiyim yani. Ondan bir sorunum yok. O gene devamlı diyor bana anneme hakkını helal et.
E sonuçta annesi yani.
Yani
Annesi olduğu için e, anneye e, insan ne yapacak?
evet, evet.
Kanatlarını gerecek, şefkatli olacak, merhametli olacak.
Evet.
Annelerin hatası olabilir.
Evet.
Geçmişte yanlış anlamalar olabilir.
Hocam bir de
Eşin de şu anda senden razıysa, sen ondan razıysan ne olur?
razıyız. Allah razı olsun.
Ya, he, helal edersen bir şey kaybetmezsin ki, büyürsün, daha çok sevap alırsın inşallah.
Razıyız. Değil mi hocam? Evet.
Onun için e, bence helal et eşine hakkını.
Hocam bir de şunu söyleyeyim size.
Heh. Buyurun.
Ben dedim ki yani bu çilelerime göre dedim ondan ben bir kurtarırsam bir kurban adadım. Onu da kesemiyorum. Nasıl yapmam lazım hocam?
Eşine de ki hakkımı helal ediyorum, bir kurban kes de.
<laughs> Hocam yok, o da söylüyor bana hakkını helal et anneme diye.
Heh.
Evet hocam çok çektim ama çok iftiralar attı bana, çok çileler çektim.
Senin yerine senin yerine o da kesebilir. Ona söylersin.
E, sana hediye olarak ya da borç para olarak verir. Kurbanını kesersiniz beraber. İnşallah iyi olur.
Yani kesmek zorundayım değil mi hocam?
E tabi e, adak adamışsın, hem de adağında yerine gelmiş.
Evet.
Yanlış.
Evet, elli iki senelik evliyim hocam. elli iki senelik evliyim.
Allah daim etsin.
yetmiş iki yaşındayım.
Nazardan, kem gözden, hasetten, fesattan korusun. Çoluk çocuğunla güzel bir dünya ve ahiret yaşayasın inşallah.
Allah razı olsun.
Şu geçici dünyada e, ufak tefek bahanelerle birbirimize küstürmeyelim.
İnşallah hocam. Çok sağ ol. Ağzına sağlık.
Kin büyütmeyelim, nefret büyütmeyelim. Sevgi büyürse, kardeşlik büyürse daha çok kazanırız. Huzurumuz daha çok artar.
İşte çok çok rüyamda gördüğüm için hocam oradan <clears throat> şey yapıyorum yani.
E, gel, gel, geliyor tabii, helallik istiyor işte senden. Sen de ona inşallah.
Helallik istiyor değil mi?
Evet, hakkını helal et inşallah.
Tabii.
Peki başka soru var mı?
Tamam hocam. Yok hocam, başka sorum yok.
Allah'a emanet olun. Sağlık, afiyet diliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.